Efendim, herkese yeni bir videodan Rusya Federasyonu'na bağlı Başkurtistan Cumhuriyeti'nin Ufa şehrinden herkese merhabalar. Arkamda görmüş olduğunuz spor sarayı Türkiye'den getirilen mermerlerle yapılmış ve buranın içerisinde bu hafta çok önemli bir etkinlik gerçekleştirilecek ve dünyaya aslında meydanda okunacak diyebilirim. Burada iki etkinlik var aslında. Bir tanesi Uluslararası Yalta Ekonomik Forumu, diğeri ise e, Başkurdistan'ın gerçekleştirmiş olduğu Business Haftası. Ve bu Business Haftası çerçevesinde Türkiye'den gelen yatırımcılar Başkurdistan'daki e, potansiyel iş adamlarıyla onlarla ortak olabilmeyi konuşacaklar, neler yapabileceklerini konuşacaklar ve ben de bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Aynı zamanda da yatırım yeri arayan Türk iş adamlarımız için Başkurdistan'daki yatırım fırsatlarını aktarmaya çalışacağım. Evet, Başkurdistan'ı merak ediyorsanız daha önce videosunu çekmiştim. O videoya videonun sonunda çıkacak yerden, ekranda çıkacak yerden ulaşabilirsiniz. O videoyu dikkatli izlediğiniz takdirde Başkurdistan'ın sokakları, insanlar hakkında da fikir elde edinebilirsiniz. Şimdi gelin iş adamlarımızı takip edelim. İş adamlarımızın fikirlerini öğrenelim Başkurdistan ve Ufa şehri hakkında. Başkurdistan, Ufa. Günümüz iş temposunda değil şehir gezisi, çocuklarına bile vakit ayıramayan iş insanları bu iş temposunun getirdiği dezavantaj yüzünden önlerindeki fırsatları da göremez hale gelmekte. Örneğin Türkiye'de tüm üreticiler ve lojistik ile işi olanlar Rusya'da Moskova'nın çok karlı bir bölge olduğunu düşünür. Fakat bilmedikleri şey Rusya'da üretip hem lojistik hem de kar sağlayacakları yerin Başkurdistan Cumhuriyeti olmasıdır. Bulunduğu konum itibariyle Rusya'nın ortasında bulunan Başkurdistan Cumhuriyeti sahip olduğu demiryolları, karayolları ve havayolu taşımacılığının Rusya'nın uzak şehirleriyle Türkiye Cumhuriyetlere çok rahat ürün gönderebilme potansiyeline sahip. Bu durumu ve fırsatı zamanında gören Şişecam ve Efes Pilsen gibi güzide kurumlarımız Başkurdistan'da uzun süredir faaliyet gösteriyor. Milyonlarca insanın ve fabrikaların bulunduğu Rusya'nın uzak doğusuna bile demiryolu ağı ile ürün gönderebilme şansınız ile beraber ürünün yerine ulaşım süresi de bu cumhuriyet üzerinden yapıldığında ciddi anlamda kısalmakta.
Gelenekleri, görenekleri ve dini açıdan da bir Türk dostu olan bu cumhuriyet, çevresinde Rusya'nın en kalabalık ve en endüstriyel şehirlerini barındırmakta. İşte bu yüzden Bilkent Üniversitesi'nde okumuş, iyi derecede Türkçe bilen Başkurtistan Başkanı Sayın Radi Habirov, Cumhuriyeti ve onun potansiyelini yatırımcılara tanıtmak için Ufa şehrinde her sene iş haftası düzenliyor. Yaptırımlara ve ulusal bankacılık ödeme sistemindeki aksaklıklara rağmen sadece dört gün süren etkinlikte Başkurdistan'a iki yüz milyon dolarlık bir yatırım kararı alındı. Medyaya yansıyan bu rakamın bir de yansımayan gizli yapılan anlaşmaları mevcut. İş haftası ve Yalta Ekonomik Forumu süresinde etkinliğin olduğu her köşede çeşitli paneller ve konuşmalar düzenlendi. Türkiye'den gelen iş insanlarımız da bu konuşmalara katılırken ben de başka bir konuda başka bir tartışma panelinde konuştum. Başkurtistan, Türk iş adamlarına gerçek anlamda değer veriyor. Normal şartlarda yapılan toplantılarda sadece Rusça-İngilizce çeviri yapılırken bu etkinlikte Rusça-Türkçe çeviri yapılarak ve iş insanlarımıza çevirmenler sağlanarak toplantıların daha verimli olması sağlandı. Fuar ve forum konseptinde geçen bu etkinlikte B iki B görüşmelerde iş adamları uzun süre sorularına cevaplar da aradı. Etkinlik boyunca Başkurtistan Başkanı ve Başbakanı iş insanları ile yakından ilgilenip onların sorularına cevap bulmaya çalışırken etkinlik sonunda da onların biraz rahatlaması için çok hoş bir akşam yaşattılar insanlara. Şimdi gelin hep beraber iş insanlarımızın öğle yemeklerini yediği Evren Restoran'da kendilerinin Başkurtistan hakkındaki düşüncelerini dinleyelim. Evet değerli dostlar, yanımda Türkiye, Başkurtistan'ın Türkiye temsilcisi. Kendinizi hemen kısaca tanıtın.
Benim adım Marat Tansıkujin. Ben Rusya Federasyonu'na bağlı olan Başkurtistan Cumhuriyeti'nin Türkiye temsilcisiyim. dört senedir Türkiye'de İstanbul merkezli
Çalışıyorsunuz.
temsilcilik ofisimiz faaliyet göstermektedir.
Aha.
Hedefimiz Türkiye ve Rusya arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin gelişmesine katkıda bulunmak.
Şimdi ben hiç uzatmadan diploma, diplomatik soru sormayacağım böyle. Direkt şunu soracağım. Bir Türk iş adamı yatırımcı neden Başkurtistan'a yatırım yapmalı?
Hı hı. Ee, tabii e, her şeyden önce e, ortamın uygun olması önemli. Biz şu an Evren Restoranı'nda bulunmaktayız biliyorsunuz.
Türk restoranı, evet.
Türk restoranları mevcut. Buradaki kültürel ve sosyal hayat, e, camiler, e, sosyal altyapımız mevcut bunun için. Bu bir tabii bu bir yana, çünkü yatırımcı geldiğinde mutlaka ailesinin, çocuklarının da rahat etmesi gerekiyor. Bu bir. E, diğer bir husus tabii ki başkanımızın Türkiye'de eğitim görmüş olması, Sayın Radi Habirov'un Bilkent Üniversitesi'nde mezun olması.
Bil, Bilkent.
O da direkt bizzat kendisi ilgileniyor iş e, insanlarıyla. Yani oturduğumuzda Türkçe konuşabilen bir e, lider.
Hı hı.
E, bu ikinci. Üçüncü tabii e, Üçüncü sebep birçok birçok teşviklerimiz mevcut tabii.
Ya onları bekleyen fırsatlar nedir?
Arsayı veriyoruz, personel konusunda destek veriyoruz, kalifiye uzman sıkıntısı yaşamıyoruz. Ondan sonra ham petrol var, birçok e, ham maddenin bulunduğu bir e, cumhuriyet bölgesi.
Ham petrol var galiba sizde. Enerji. Doğru.
E, dördüncü sebep tabii e, tam Rusya merkezinde bulunuyor olması ve büyük demir yolları, otoyolların Başkurdistan üzerinden geçmesi. Bu da bir e, avantaj.
Artı. Avantaj.
E, beşinci sebep tabii ki bizim Başkurdistan, Başkurdistan'ın Türkiye'de olması. Yani biz bir kapı olarak bizi e, değerlendirmenizi rica ediyoruz. Yani bir iş heyeti gelmeden mutlaka oturup konuşuyoruz. Onların beklentilerini değerlendiriyoruz. Bakanlıklarla görüşüyoruz, kalkınma kurumumuzla görüşüyoruz. Yani biz ziyaret yapılmadan önce bir nevi ciddi bir hazırlık yapıyoruz.
Türk iş adamlarımız aklında e, pek çok soru belir, belirecektir kendilerinin. Kiminle iletişime geçmeliler? Sizinle mi yoksa direkt buraya atlayıp gelsinler mi?
Ee, tabii öncelikli olarak bizimle iletişime geçmelerini e, istiyoruz.
Ne önerirsiniz onlara?
Ee, zaten e, müsaadenizle benim bilgilerimi paylaşabilirsiniz. Ee, telefon, e-mail vesaire.
Telefon, e-mail veya vesaire bunları paylaş, paylaşıyorum.
Önce bizimle iletişime geçmenizi istiyoruz. Yatırım olsun, ticaret olsun her konuda.
Hı hı.
Biz konuyu değerlendirdikten sonra e, ilgili birim, birim olsun, ilgili firma olsun e, gerekli girişimde bulunuruz.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Efendim siz kendinizi kısaca tanıtıp ne iş yaptığınızı anlatır mısınız?
Tabii ki. Tabii ki. Ben Kaan Kenan Özyurt, bir iş adamıyım. İstanbul'da iş yerimiz, ofisimiz orada ama fabrikamız burada, Başkurdistan Beloretsk bölgesinde. Bu buradan yaklaşık dört saatlik bir ara, arabayla mesafede.
Hı hı. Kaç yıldan beri burada e, işlerinizi yürütüyorsunuz?
Burayla ilgili çok eskiye dayanan hikayemiz var. Ta doksan dokuzlara dayanan bir hikayemiz var. Oralara çok girmeyeceğim, çok uzun.
Yatırımı yapmanız ne zamanı?
Yatırımla ilgili yaklaşık sekiz dokuz yıldır Başkurdistan Cumhuriyeti ile çalışıyoruz doğrudan. Çok çeşitli sektörlerde çalıştık ama şu anda spesifik olarak en yoğunlaştığımız iş bizim fabrikamız yay fabrikası ve Türkiye'de ağırlıklı olarak vagon yayları sat, satıyor.
Hı hı. Tren, trenlere.
Trenler için evet. Yani arabalarda olan süspansiyon yayları gibi aynı vagonlarda da var.
Evet. Çok büyük, evet.
O vagon evet büyük. O, o vagonları Türkiye'de pazarlıyoruz. Hem devlet demiryollarına hem de özel vagon şirketlerine e, satıyoruz.
Öyle mi?
Ve şu an Türkiye'de pazarda bir numarayız.
Ham madde burada.
Ham madde de burada, üretim de burada.
Çok güzel.
Üretimimiz burada.
Memnun musunuz?
Tabii ki memnunuz çünkü Başkurdistan Cumhuriyeti doğal kaynaklar açısından, petrol açısından, metal açısından, hı hı. çeşitli e, yeraltı zenginlikleri açısından son derece güçlü Ama tabii ki bizim ülkemizde çok fazla bilinmiyor. Bunu belirtmişken şunu da vurgulamak istiyorum. Ben tabii ki iş adamı kimliğimin yanında aynı zamanda dört yıldır buranın, bu cumhuriyetinin
Fahri temsilcisi gibi galiba çalışıyorsunuz.
temsilci değil ama temsilci arkadaşımız var.
Yok, fah, fah, sanki fahri temsilci, evet, evet.
Efendim, Fahri konsolos gibi, evet, Fahri konsolos gibi ticari ateşelik diyelim daha doğrusu. Biz çünkü bağımsız bir cumhuriyet olmadığımız için biz ticari ateşelik gibi düşünebiliriz.
Evet.
Zaten o mantıkla çalışıyoruz. Türkiye'deki iş adamlarını buraya, buradakileri oraya kaynaştırmak, bütünleştirmek, buraya yatırım çekmek amaçlıyoruz, hedefliyoruz. Dört yıldır da bu konuda başarılı adımlar attık.
Sizinle iletişime geçebilir mi Türk iş adamları?
Kesinlikle biz tabii ki saat, tabii tabii.
Telefon numaranızı veyahut da e-mail adresinizi ben o zaman yazıyorum şu anda alta.
Tamam, onu paylaşırsınız.
Size ulaşırlar bu şekilde.
Tabii ki kesinlikle ulaşabilirler. Sadece ben ve temsilci arkadaşım değil, burada şöyle bir arzu ve istek var. Cumhurbaşkanımız dahil, bakanların tamamı dahil, buradaki yatırım yapacak özellikle Türk iş adamları için son derece kolları açık bir şekilde her türlü desteğe, her türlü hizmete hazırlar.
Benim dikkatimi şu çekti. Ben daha önceden iş adamlarımıza da söylemiştim. Burada ham madde olduğu için üretebiliriz. Çok fazla lojistik maliyeti olmadan burada direkt üretip ülkemize daha uygun fiyata satabiliriz diyorum.
Tabii, kesinlikle.
Ama siz dediniz zaten yay satıyorsunuz.
Biz zaten bunu yaşıyoruz, evet.
Daha mı uyguna geliyor Türkiye Cumhuriyeti'ne mesela?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki burada yeraltı zenginliklerinden bahsettik. Dolayısıyla burada ürün, yani ham madde bazında, ürün girdisi anlamında avantajlı.
Evet.
Yani burada yatırım yapacak insanlar. Nakliye de çok sorun değil. Bu bugün maksimum bir tır, yirmi iki buçuk tonluk bir tırın Türkiye'ye gelmesi, İstanbul'a gelmesi dört bin dolar, dört bin beş yüz dolar civarında bir maliyeti oluyor. Buna yani iş adamlarımız bunu çok iyi hesap edebilirler.
Evet, anladım.
İş adamlarımız burada ne, yani ne yatıracak, ne alacağı çok iyi bilir.
Çok güzel bir done verdiniz bence.
Evet. Bugüne kadar aslında Türkiye'den buraya yani ismini bile bilme, bilmeyen, maalesef biraz bilinirliğimiz az Türkiye'de, Tataristan gibi değiliz. Ama biz de dört yıldır çok önemli adımlar yaptık ve artık bizi de tanıyorlar. Başkurdistan deyince biliyorlar ve buraya Başkurdistan'a gelirken tereddüt içinde gelen iş adamlarımız artık bu tereddütü bırakıyorlar ve müthiş fırsatları görüyorlar.
Zaten birazdan buraya yeni gelen iş adamlarımızla da e, düşüncelerini alacağım onların da.
Tabii onlardan zaten bu heyecanı göreceksiniz.
Siz hem iş adamısınız hem burada uzun zamandır bulunuyorsunuz, üretiminiz var. Bu çok kıymetli Türkiye Cumhuriyeti'nde bizi dinleyen iş adamları için.
Evet.
Çünkü herkes için e, zaman nakittir.
Evet.
Zamanlarını boşuna harcamak istemiyorlar.
Kesinlikle.
Bence e, bu saatten sonra belki de zamanlarını burası için harcayacaklardır diye düşünüyorum.
İnşallah. Tabii bekliyoruz. Ayrıca şunu da vurgulamak istiyorum. Aa, mesela biz ilk buraya sekiz dokuz yıl önce çalışmaya başladığımız zaman Bizim kendi yolumuzu kendimiz açtık.
Hı hı.
Bize destek olacak ne bir temsilcilik vardı, ne bir benim gibi bir e, danışman tarafıyla bir iş adamı vardı. Hep kendi yolumuzu kendimiz açtık.
Anlıyorum.
Kendi otelimizi kendimiz ayarladık, kendi bağlantılarımızı yaptık. Ama şu andaki Türk iş adamlarımızın o kadar şanslılar ki biz emrindeyiz yani. Bütün Türk iş adamlarının emrindeyiz.
Anladım. Yol göstericileri var burada.
Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Dediğim gibi Cumhuriyetimizin bütün e, yöneticileri, bakanlar hepsi bu konuda çok arzulu ve istekli. Yeter ki Türk iş adamlarımız, buradan da sesleniyorum, mutlaka Başkurdistan'a gelsinler, tanısınlar, görsünler. Çok farklı bir e, imajla döneceklerinden eminim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, hoş geldiniz. Bir hanımefendi görmek güzel.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki Sevda Bilen ben. Ee, yirmi yıldır L C Waikiki'de çalışıyorum. Ee, Rusya benim e, son bir buçuk yıldır yaşadığım ülkelerden biri. Yine L C Waikiki'nin ülke müdürlüğünü yapıyorum burada.
Hı hı.
Buradan önce e, Kenya'da, e, Doğu, e, Doğu Afrika ve Sahra Altı Afrika'da beş ülkenin sorumluluğunu yapıyordum. E, iki bin yirmi üç yılında e, buradaki e, fırsatlardan kaynaklı yeni mağaza açılışlarıyla birlikte buraya atandım.
Evet.
E, atandığımda sağ olun otuz altı mağazamız vardı.
Hayırlı olsun.
Şimdi elli mağazamız var.
Evet, onu soracağım. L C V iki ki burada gerçek anlamda büyüyor. Ee, sadece burada değil, ben Abhazya'ya gittim geçen ay. Abhazya'da bile L C V iki'nin mağazasını gördüm. Abhazya ki yani biraz problemli bir şey ama L C V iki her yerde. Perakendeci olarak Rusya'daki satışlardan memnun musunuz? Nedir durum?
E, memnunuz, yani genel olarak memnunuz. Rusya tabii Türk nüfusu yüksek bir ülke aynı zamanda. Bildiğim kadarıyla son rakamlar yetmiş yedi bin Türk'ün burada yaşadığını söylüyor. Coğrafya olarak da dünyanın en büyük coğrafyası. Kendi nüfusu yüz kırk dokuz milyon. Dolayısıyla imkanlar yüksek ve tekstil sektöründe de, e, hazır giyim perakende sektöründe de aslında hem çok büyük bir rekabet var ama hem de çok büyük bir pazar var burada.
Evet, Çin bayağı bir domine ediyor pazarı. Hem sahte ürünlerle hem gerçek ürünlerle. Şu anda Başkurdistan'dayız. Ee, nasıl buluyorsunuz burayı? Nedir e, Türkler için, Türk yatırımcılar için? Özellikle ben size parakendeciler konusunda sorayım. Bir şey var mı? Perspektif var mı?
E, aslında Rusya'daki Türk perakendeciler olarak bizler mümkün olduğunca ulaşabildiğimiz kadar çok müşteriye ulaşmayı hedefliyoruz. Başkurdistan'da e, onlardan biri.
Biti.
Hem e, büyük bir nüfusa sahip, hem e, alım gücü olarak e, halkın alım gücü gayet yeterli ve birçok Türk markası da şu anda burada mağazaları var bildiğim kadarıyla bizimle birlikte. Bizim bir mağazamız var şu an burada ama tabii ki çoğaltmayı istiyoruz.
Hı hı.
E, gayet memnunuz. E, E, halkın L C Waikiki'ye ve Türk markalarına bakış açısı da kaliteli yönünde. Dolayısıyla bu fırsatların da değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Efendim, Türkiye, Türkiye'deki insanlar şunu merak ediyor. Siz perakendecisiniz. Bir perakendeci buraya geldiği zaman ne yapması lazım? Yani bir standart malum ben görüyorum ama insanlar bilmiyor. Hala doksanlardaki Rusya zannediyor. <laughs> Mesela ne tavsiye edersiniz ona?
Aslında Türkiye'den bir fark yok. Burada da eğer yatırımcılarla, A V M sahipleriyle ya da real estate'çilerle bir iletişim halindeyseniz sizlere projelerini sunacaklar. O projelere göre anlaşmanızı, negotiation'larınızı yapacaksınız. Akabinde de gerekli tüm yasal standartları sağlıyorsa firmanız zaten burada mağaza açmanızın önünde hiçbir engel yok. Bu arada şöyle düşünmeyelim. Hani evet L C Waikiki büyük bir firma, sizin tuzunuz kuru, siz böyle diyorsunuz denilebilir.
Hı hı.
Öyle değil. Burada çok küçük Türk firmaları da aslında gelip deri firmaları, kadın giyim firmaları, çocuk firmaları da aslında bir şekilde Türkiye'den ürün getirerek A V M'lerde yer tutup satış yapabiliyorlar. Bu da çok mümkün.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Size başarılar diyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Umarım iki yüz elli mağazaya çıkarsınız. <laughs> Evet efendim.
İnşallah. <laughs>
Etkinlikleri gördünüz, görüşmeleri sizlere anlatmaya çalıştım. En önemlisi ise benden değil, sayın iş adamlarımızdan Başkurtistan hakkındaki görüşlerini dinlediniz, duydunuz. Yerinde göstermeye çalıştım sizlere. Umarım e, buraya gelmeyi düşünen, Rusya'ya gelmeyi düşünen bütün iş adamlarımız için e, etkili bir video olmuştur. Aydınlatıcı bir video olmuştur. E, gerekli yerlerle görüşürseniz mutlaka ve mutlaka buraya gelin ve burayı yerinde görün derim sizlere. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben buradan başka bir şehre gideceğim ve orada daha önce Ukrayna'da esir düşmüş ve daha sonra da kendi memleketine dönmüş, yani Başkurtistan'a dönmüş bir kişiyle görüşme yapacağım. Sizlere onun videosunu daha önce çekmiştim. Kızıyla beraber, annesiyle beraber bir röportaj yapmıştım ve onlara da söz vermiştim. E, eşiniz, babanız döndüğü vakit e, Başkurtistan'a geleceğim ve sizlerle tekrar bir röportaj yapacağım diye. Şimdi ben o şehre gidiyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başkurtistan'dan, Ufa'dan paka paka.